Arkadaşlar, konumuz bitki biyolojisi, on ikinci sınıfın konusu biliyorsunuz. Bitkilerde öncelikle bitkinin kısımlarını görerek başlayacağız. Tohumlu bitkilerin kısımları diyoruz arkadaşlar. Başlığımız bu. Neden tohumlu bitkilerin diyoruz? En gelişmiş konu burasıdır arkadaşlar. Bu arada bir anda burada telefonum çaldığı için farklı bir şey söyledim. En gelişmiş bitki tohumlu bitkilerdir arkadaşlar. Bitkiler de biliyorsunuz basitten gelişmişe doğru yine evrimde, evrimde işlenir. Bitkilerde en basit bitkiler tohumsuz bitkilerdir ve tohumsuz bitkilerin içerisinde de bir grup var ki onların e, iletim boruları da yok. Damarsız tohumsuz bitkiler. Sonra tohumsuz olanlarda bir de damarlı tohumlar var. Biraz daha gelişmiş. Ama en gelişmiş grup tohumlu bitkilerdir. Dolayısıyla biz bitki biyolojisinde daha çok tohumlu bitkileri göreceğiz. Bir tohumlu bitkinin arkadaşlar toprak üstü kısmına biz sürgün diyoruz. Toprak üstüne ne deniyormuş? Sürgün. Toprak altı kısmına ise kök sistemi adı verilir arkadaşlar. Kök sistemi bitkiyi toprağa bağlayan, topraktan su ve mineralin alımını sağlayan kısımdır. Ayrıca hormon üretme gibi özellikleri de vardır. Gövde ise gövde ve dallar olarak söylüyoruz. Gövdede dallar üzerinde yapraklar, çiçekler, tomurcuklar ve meyveler bulunur. Tomurcuk dediğimiz kısımlar yan dalları, yeni dalları meydana getiren kısımlardır. Yaprakları ve çiçekleri de meydana getirirler arkadaşlar. Sürgün dediğimiz gövde kısmının görevleri büyüme sağlamak, depolama yapmak. Biliyorsunuz bitkilerde kimisi kökte, kimisi sürgün kısmında besin depolayabiliyorlar. Üremeden sorumludur sürgün kısmı. Çünkü üreme organı çiçektir ve gövdede bulunur arkadaşlar. Fotosentez ile besin üretme yine sürgün kısmının yeşil olan genç kısımlarında ve özellikle yapraklarda olur. Taşıma yapma yine kökte de gövdede de iletim borularıyla yani bitkisel damarlarla sağlanır. Aynı zamanda sürgün kısmında da hormonlar vardır. Hormon üretimi sağlanır arkadaşlar. Şimdi böyle kabaca bölümlerini gördükten sonra Devam ediyoruz. Görevleri şöyle sıralamak gerekirse kökle ilgili ve gövdeyle ilgili şöyle bir başlık açalım. Kök, gövde diyelim arkadaşlar. Daha doğrusu sürgün kısmını kastediyorum. Kökün beş tane görevi var. Bir, bitkiyi toprağa bağlama. İki, topraktan su ve mineral alma. Üç, su ve minerali, yani topraktan aldığı su ve minerali taşıma görevi var. Dört, bazı hormonları sentezleme görevi var. Hormonlar gövdede de kökte de sentezlenebilen hormonlar var arkadaşlar. Beş, birçok bitkide de besin depolama gibi görevleri vardır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar acil bir şekilde ulaşmamı isteyen bir arkadaşım oldu hemen telefonunda, hemen döneceğim. Evet. Bu kısımlar tabii kolay kısımlar arkadaşlar ama bunların bölümleri var. Şimdi daha detaylı kısımları var. Kökün mesela şimdi özelliklerine baktığımızda bitkilerde toprak altı kısma kök diyoruz ya. Kökün çeşitleri var arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. Şu toprak yüzeyi olsun. Şu toprak altı kısımda bir ana kök. Bir de bundan yanlara doğru uzamış yan kökler bulunur. Şimdi bazı bitkilerde bu ana kök çok belirgindir. Ana kök. Biz ona kazık kök adını veriyoruz. Öbürleri de yan köklerdir. Onlar incedir. Ancak bazı bitkilerde, özellikle tek yıllık, tek çenekli bitkilerde ana kökle yan kökler hemen hemen aynı kalınlıkta oluyorlar. O yüzden bir sa- saçak görünümü meydana getirirler. Ona da saçak kök adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi biz şu ortadaki ilk ana kök ve yandakiler yan kökler.
olarak adlandırıyoruz. Embriyonik ilk kök şu ana köktür. Yani ilk gelişen kök embriyodan, tohumdan bu ana köktür. Yan kökler daha sonra bu kökten ayrılırlar. Buna primer kök de denir. Yan köklere sekonder kök de denir. Yan kökler topraktan faydalanma yüzeyini, emilim yüzeyini artırmak için ne olur? Meydana gelirler. Bir kökün arkadaşlar kesitine bakacağız şimdi. Boydan, boyca kesit. Şurayı silelim. Kökün boyuna kesiti. Boyuna kesit dediğimizde ne demektir o zaman? Uzunlamasına kesit arkadaşlar. Şimdi bir kökü şöyle uzunca, şöyle düz çizgiler kullanalım madem. Bir kesit aldığımızda, şurası uç kısmı olsun. Bakın. Dıştan içe doğru katmanlar görüyoruz arkadaşlar. Ama bizim şu anda boyca kesit aldığımıza göre aşağıdan yukarıya doğru katmanlar göreceğiz. Örneğin en uç kısmın üzerini örten şurada başka bir renkle göstereyim orayı. Koruyucu bir tabaka var. Bu koruyucu tabaka kökün uzaması sırasında toprağın içerisinde sürtünmeden, zarar görmeden iç kısımda özellikle büyüme hücreleri, büyüme bölgesi var. Orayı koruyan bir tabakadır burası arkadaşlar. Biz buraya kaliptra diyoruz. Hani bayanlar örgü örerken parmaklarına böyle bir kapalı yüksük geçirirler. Kaliptranın zaten diğer adı yüksüktür arkadaşlar. Koruyucu bir tabakadır. Aşınma etkisini ne yapar? Toprak içerisinde hareket ederken engeller arkadaşlar. Kaliptra. Bunun diğer adı yüksük. Koni şeklinde jelatinimsi bir de sıvı üretir. Bu şekilde kolayca toprak içerisinde ilerlemesini sağlar. Onun altına indiğimizde iç tarafı arkadaşlar, şurada bir büyüme bölgesi görüyoruz. Şurada. Hücre bölünme bölgesi adını veriyoruz buraya. Hücre bölünme bölgesi.
Burası arkadaşlar uç meristem dediğimiz hızlı bölünebilen meristem hücrelerden oluşmuştur. Sürekli olarak bölünür bir dokudur. Bu bölgenin üç uç kısmına büyüme konisi deniyor şuraya yani. Şöyle diyelim. Büyüme konisi adı veriliyor. Boyca uzamayı sağlar. Buradaki hücreler sürekli bölünürler. Bölünürler arkadaşlar. Hücre bölünmesi burada sağlanır. Burayı şöyle ele alalım. Şöyle bir alandır burası aslında. Şurayı tekrar sileyim. Hücre bölünme bölgesi dediğim yer içteki kısım değil, boyca bir alandır. Orayı düzelteyim tekrar arkadaşlar. Yani şöyle bir kısımdır. Şu gösterdiğimiz uç meristem dediğimiz bölünür dokuyu kastediyorum. Uç meristem burası. Burası hücre bölünme bölgesi. Buradaki hücreler, içerisindeki hücreler, uç meristem hücreleri bölünüyorlar sürekli. Ve sonra şu üstteki bölüm başlıyor arkadaşlar. Bakınız. Üstteki bölümü de başka bir renkle gösterelim. Şöyle. Buraya uzama bölgesi diyeceğiz şimdi. Uç meristemde hücreler bölündüler. Hızlı bir biçimde çoğaldılar mitozla. Ve dikey yönde de uzadılar. Bu hücreler daha sonra bu bölümü oluşturuyorlar. İşte uzama bölgesi dediğimiz bölüm oluşturuyorlar. Yani uç meristem bölündükçe o kısım yerini uzama bölgesine bırakıyor sonradan farklılaşarak. Uzama bölgesi dediğimiz kısım meydana geliyor. Ayrıca burada artık bazı hücrelerde farklılaşma meydana geliyor. Buralar ileride kökün diğer dokularını meydana getirecek arkadaşlar. Uzama bölgesi dediğimiz. Sonra uzama bölgesi dediğimiz yer yerini şöyle göstereceğim. Olgunlaşma bölgesi dediğimiz kısma meydana getirecek. Buraya da olgunlaşma bölgesi diyoruz. Olgunlaşma bölgesi. Buranın tipik özelliği arkadaşlar, olgunlaşma bölgesinin kök emici tüyleri bulunur burada. Bakın şöyle uzantılardır kök emici tüyleri. Biliyorsunuz.
Başka renkle çizsek siyahla daha iyi olacak. Kök emici tüyleri nedir? Kökten, kökün topraktaki su ve minerali aldığı yerlerdir arkadaşlar. Buranın özelliği ne? Uzama bölgesinin üzerinde bulunur burası. Yoğun olarak kök emici tüyleri taşır ve bu kök emici tüyleriyle ne yapar? Dışarıdaki suyu ve suda çözülmüş olan minerali içeriye alır. Şimdi gelelim kökün enine kesitine. Bu boyuna kesitti ya. Boyuna kesitte kaç bölge varmış o zaman? Dört bölge var diyebiliriz arkadaşlar. Bir, kaliptra var. İki, hücre bölünme bölgesi var. Doğru mu? Bölünme bölgesi. Üç, uzama bölgesi. Dört, olgunlaşma bölgesi. Bu bölgeler sürekli olarak birbirine dönüşüyor. Yani şuradaki mesela uç kısımdaki bölünme bölgesi bölündükçe kök uca doğru uzuyor. Yerine o kısım uzama bölgesini meydana getiriyor. Bir müddet sonra uzama bölgesi olgunlaşma bölgesine dönüşüyor. Böylece hep böyle uzarken böyle dört bölüm meydana gelmiş oluyor arkadaşlar sürekli olarak. Ben şimdi kökün enine kesitini vereceğim. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şurayı bir silmem gerekiyor yalnız. Evet, şurayı clear diyelim. Kök enine kesiti. Arkadaşlar sizden bir dakika bir rica edebilir miyim? Sürekli olarak mesaj atıyor. Çok önemli bir konu var sanırım arkadaş. Ben her ne kadar bakmadım şimdiye kadar ama bir bakmak zorundayım. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, tamam, sorun yokmuş. Başka mesajlarmış. Ben de aynı kişi atıyor zannediyorum sürekli. O yüzden bekliyordum. Şimdi kökün enine kesitine bakıyoruz arkadaşlar.
Bakınız, şimdi bitkileri sınıflandırmayı öncelikle bir hatırlamamız gerekiyor burada. Oradan bir dipnot vereceğim. dokuzuncu sınıfta bitkinin sınıflandırılması vardı. Bitkileri şöyle ayırmıştınız dokuzdaki. Bir hatırlatma olsun. Bitkiler öncelikle bir, tohumlu bitkiler. En gelişmiş grup budur, budur dedim. iki ve üç ise tohumsuz bitkiler. Bu arada kalemimde bir şey var. Yine sorun çıkarmaya başlıyor. Tohumsuz bitkilerin iki çeşit olduğu için iki tane yer açtım. Farkı ne iki tane tohumsuz? Biri damarsız, yani iletim boruları dahi yok. O yüzden kök gövde gibi kısımları bunların gözükmüyor. Bunlar nemli yerlerde difüzyonla alıp veriyorlar maddeleri. Diğeri ise damarları var, bir iletim boruları. Damarlı tohumsuz diyoruz. O biraz daha gelişmiş bitkilerdir. Diğeri ise bizim şu anda gördüğümüz tohumlu bitkiler. Zaten hepsi de damarlıdır. Damarlı tohumlular da diyebiliriz. Bitkiler üç tane gruba ayrılırlar. Biz bunlardan damarlı tohumlu bitki dediğimiz grubu kendi içerisinde de ikiye ayırıyoruz. Tohumlu bunlar. Neye ayırıyoruz diyor? Bir, açık tohumlu bitkiler. İki, kapalı tohumlu bitkiler. Şimdi bunlardan da kapalı tohumlular daha gelişmiş. Kapalı tohumlular da kendi içinde ikiye ayrılır. Tek çenekli bitkiler, çift çenekli bitkiler. Bunlar ne demek? Arkadaşlar çenek bitkinin tohum iken daha embriyonun ilk besi dokusunu oluşturan ilk yaprakçıkları. Eğer iki parçadan oluşuyorsa besi dokusu tek çenekli diyoruz. Pardon, çift çenekli diyoruz. Tek parçadan oluşuyorsa tek çenekli diyoruz. Bu ne demek? Size birkaç örnek vereyim. Mesela fasulye, nohut, bunlar birer tohum. Kaynattınız bunları tencerede. Kaynadıktan sonra bunlar iki parçacığa ayrıldığını dikkat etmişsinizdir. Böyle iki eş parça ayrılıyor. İki tane besi dokusu var embriyoda orada. Bunlar çift çenekli bitki olduğunu gösteriyor. Tek çenekli de ise böyle ilk embriyonik çenek dediğimiz yapı tektir. Ve onu nasıl anlarız? Mesela buğdayı kaynatın, buğday tohumunu ikiye ayrılmaz. Onda tek çenek var. Tabii bunlar sadece ben basitçe birkaç örnek verdim. Yoksa bunların özellikleri farklı. Mesela tek çenekler genellikle tek yıllık, otsu gövdeye sahip bitkiler. Çift çenekler Baktığımız zaman otsu ve odunsu olanları var. Enine kalınlaşma gösteren, odunlaşmış birçok üyesi var arkadaşlar. Çift çeneklilerde mesela enine kalınlaşmayı görebiliyoruz. Tek çenekler otsu formda kalıyorlar. Ömürleri bir yıl oluyor. Çift çenekler daha uzun yıllar yaşıyorlar. Ömürleri bir yıldan fazla. O yüzden enine de kalınlaşma gösteriyorlar. Şimdi biz enine kesitini görürken tek çenekli ve çift çeneklileri ayırarak göstereceğiz. O yüzden bu konuya girme ihtiyacı duydum. Şimdi burayı silelim. Tek çenekli ve çift çenekli bitkilerde kökün enine kesitinde hangi tabakalar var ona bakalım. Şurayı bir sileyim. Şimdi enine kesitini çizerken arkadaşlar öncelikle tek çenekli bir bitkiyle başlıyorum. Sonra çift çenekli bitkiyi de yanına çizelim. Daha bitkisel dokuları görmediniz. Bazı kelimeler yabancı gelebilir. Daha sonra bunları gördükten sonra onları da anlayacaksınız. Şimdi şöyle bir daire çizelim. Dıştan içe doğru katmanları gösterelim arkadaşlar. Bu en dış tabakası. Enine kesitin. Biz buna epidermis diyoruz. Örtü tabaka. Bunun içerisinde bir kalın kısım var arkadaşlar. Korteks dediğimiz ve onun altında bir de merkezi silindir dediğimiz kısım var. Şöyle merkezi silindiri şuraya alalım. Bakın. Hatta biraz geniş, genişleteyim şöyle. Evet. Buraya ne deniyormuş? Merkezi silindir. Şurasını şöyle göstereyim. Bu iki tabakanın arasına korteks tabakası diyoruz. Baktığımız zaman ve merkezi silindirin arkadaşlar olduğu yerin içerisinde bir de bir halka şeklinde ayıran, şurada şöyle hemen göstereceğim.
İçinde diyorum, özür dilerim, dıştaki o. Şöyle göstereyim hemen. Buraya ikinci bir katman daha açıyorum. Heh. Bakın şurası dıştaki halka ise endodermis. Bu dışarıdan içeriye doğru madde geçişine, merkeze doğru izin veren bir yapı arkadaşlar. Endodermis. Endodermisin içerisindeki artık kısma baktığımızda burada damarları, bitkisel damarları görüyoruz ve onlar şöyle dağınık şekildeler. Bitkisel damar ne demek? Bitkilerdeki iletim boruları demek. Daha onları görmediniz ama iletim borularının iki çeşidi var arkadaşlar. Mesela şuradaki bir tanesi, bakınız birazını siyaha boyuyorum. Siyaha boyadığım kısımlar odun boruları dediğimiz ksilem. Beyaz kısımları da soymuk boruları dediğimiz floemler arkadaşlar. Yani bunlar ksilem ve floem olarak adlandırılıyor. Şu beyaz kısımları floem, sonra bitkisel damarlarda göreceğiz. Bu besini taşır. Şu siyah kısımlar ise ksilem. Bu da su ve sudaki mineralleri taşır. Enine kesitte bunlar damarlar böyle kesit olarak. Bakınız dağınık bir görüntüsü var. Ve bu iletim borularının arasında nokta nokta bakın koyuyorum şuraya. Öz var. Dolayısıyla tek çenekli bir bitkide dıştan içe doğru bölümler dediğimiz zaman arkadaşlar şu var. Bir, dışta epidermis, onun altında korteks, onun altında endodermis, onun altında ise hepsini yazmıyorum, merkezi silindir diyorum. Merkezi silindir, bakın biraz sonra çizeceğim şeyde de var, çift çenekli de var. Ama aynı şekilde olmadıklarını göreceksin. Merkezi silindir. Şimdi bunları, bunlar ikisinde de var, tek ve çift çenekli de. Ama merkezi silindir kısımlarında bazı yerlerde farklılıklar var. Şimdi onu çizerek göstereceğim. Şimdi çift çenekli bir bitkide bakalım. En dış. Gene nedir en dış arkadaşlar? Epidermis. Hemen onun altına gelelim.
Burası nedir? Endodermis. Arada da korteks var. Şurası korteks. Şurada endodermis var. Bundan sonra içeride şimdi ne var? Merkezi silindir. Arkadaşlar merkezi silindir bunda da var ama merkezi silindirde önemli bir farklılık var. Şurayı çizdikten sonra şurayı şöyle çizelim öbürü gibi. Bakın burada iletim borularının olduğu kısımdaki farklılık şu. Floem ve ksilem dediğimiz odun ve soymuk boruları burada farklı bir dizilişte. Nasıl bir dizilişte biliyor musun? Odun boruları şöyle merkezden yıldız şeklinde dizilmişler. Şu şekilde. Hatta biz bunu şöyle, dışında da kambiyum diye bir halka vardır. O kambiyum mambiyum şimdi bilmiyorsunuz ama sonra anlatacağız. Şu kambiyum halkası, kambiyum şeklinde bakın yıldız şeklinde. Artıya çarpıya da benziyor. Şunlar içerisine çizdiğimiz şunlar neymiş? Ksilem. Ondan sonra ksilemin üzerindeki o çizgi artı şeklinde çizdiğim şurası kambiyum. Bu enine kalınlaşmayı sağlayan bir dokudur arkadaşlar. Ve burada bunların dışında şuralarda bakınız kambiyumun dış kısmında mavi şekilde çizdiğimde floemler dizilmiş. Düzenli bir diziliş var. Kambiyum dediğimiz o çizgilerin bakın iç tarafında ksilemler, dış tarafında floemler düzenli olarak dizilmişler. Enine kalınlaşan bitkilerde her zaman kambiyum tabakası bulunur. Bu kambiyum yeni iletim borularını oluşturup enine kalınlaşmayı sağlayan tabakadır. Tek çenekli bitkinin de katmanlarında merkezi silindir var. Fakat dikkat ederseniz farklar şu. Not. Farklar. Tek çenekli de öz var. Gördünüz mü merkezi silindirde? Tek çenekli de, tek çenekli bitkide, doğru mu? Ne var arkadaşlar? Öz bulunur. Kambiyum bulunmaz. O yüzden enine kalınlaşma olmuyor bunlar. Tek yıllık bitkiler oluyor genelde işte. Çift çenekli de Kambiyum bulunur, öz bulunmaz onda da. Bu kök için bu söylediklerimiz. Gövde için de bunların çizimi var. Öz bulunmaz. Ve dikkat ederseniz tek çenekli iletim boruları düzensiz dağılmış. Bu büyümeye kapalı büyümüyor. Biz böyle düzensiz dağılışa, tek çeneklideki düzensiz dağılışa arkadaşlar, kapalı iletim demeti diyoruz. Kapalı iletim demeti. Siz buradaki kapalı sözcüğünü neye benzetin? Büyümeye kapalı olarak düşünün. Kambiyum olmadığı için. Büyüme yok. Büyümeden kasıt enine kalınlaşma yok. O anlamda. Boyca uzama değil. Ence kalınlaşma yok. Çift çeneklideki ise kambiyum bulunduğu için ona biz açık iletim demeti vardır diyoruz. Açık iletim demeti diyoruz. Ne demek? Büyümeye açık olarak algılarsanız unutmazsınız. Şu çizdiğimiz şekillerde arkadaşlar tek farklılık neredeymiş demek ki ikisi arasında? Merkezi silindir farkı var. Merkezi silindirdeki ksilem ve floemlerin dağılımı. Birinde öz var, birinde yok. Öz bulunanda kambiyum yok, kambiyum bulunanda öz yok. Şimdi birinci dersi burada sonlandırabiliriz. Kaçta başlamıştık pardon? Evet, biraz da şöyle baka durun. Burayı istiyorsanız alın. Şimdi kökün enine kesiti, boyuna kesit dediğimiz yeri bir dahaki derste bir de size gerçek resimler ya da animasyon gibi kaliteli resimlerle göstereceğim diğer derste arkadaşlar. Diğer derste görüşürüz.
Görüşürüz hocam.